Efendim merhabalar, Lezzet Keşfi'ne hoş geldiniz. Bugün sizi enteresan bir geziye çıkartacağım. Benim de gençliğimin geçtiği, esnaf olmayı da öğrendiğimiz İstanbul'un yarısının o küçük finans merkezi dediğimiz Tahtakale'de. Tahtakale'de hem tarihin hem de lezzetlerin peşinde koşacağız ama çünkü buradaki lezzetlerin çoğunluğu tarihi olduğu için tatlı tatlı sizi olmadık sokaklara sokup çıkartacağım. Bakalım keşif gibi keşif olacak mı? Şimdiden afiyet olsun. Eminönü'ndeyiz ve Eminönü'nün sürprizleri bitmiyor biliyorsunuz. Eminönü dar sokaklar arasında hanların kondurulduğu bir semt aslında. Ama bir şekilde hani bir kentin ekonomisi ufak da olsa burada akıyor. Ama çok bitişik nizam yaşamak zorundasınız. Hava çok sıcaksa e, insanın vücudu hararet yapıyor. Hararet için çayın çok iyi geldiği söylenir. E, bir yandan da ayran. Ayran da biliyorsunuz son derece serinletici başka bir şey. E, Sevil Çay Ocağı'ndayız. Sevil Çay Ocağı Asuman Han diye, yani şeyde e, direkt Tahtakale'ye çıkarken Asuman Han diye bir e, şeyin hanın hemen girişinde bulunan aslında bildiğimiz eski esnaf usulü çay ocaklarından bir tanesi. Fakat burayı bu kadar popüler yapan, daha doğrusu bu ara sokağı bu kadar popüler yapan burada satılan iki lezzet. Çayı her daim taze, bunun için hiçbir sıkıntı yok. E, kimi yerlerde artık biliyorsunuz çok kahveciye döndüğü için iyi çayı nerede bulup bulamayacağınız konusunda e, tereddütleriniz oluyor. Ben e, Sevil'in çayına burada kefilim. Fakat daha önemli bir şey var. E, şöyle bir geçmişten hatırlarsanız Mesut Yar'ın kilo verme sürecinde biliyorsunuz ana rol Samandağ biberinde. Hayatımda ilk kez bir acı ayran içeceğim ve enteresan bir şey, orijinal Samandağ biberinden yapılıyor. Yani bildiğimiz ayran içine Samandağ biberini e, çiğken kıyıyorlar ve bekletiyorlar. O bir gün içerisinde o koku ve o tat birbirini tamamlıyor. Ve e, öyle bir kıvama geliyor ki şimdi deneyeceğim. Deneyen arkadaşlarım abi dudağımız şişti diyor ama bir bakmak lazım. Evet. Yani gerçekten acıya susamışsanız ya da farklı bir tat almak istiyorsanız bunun yanında çok sağlam bir tosta hani bir büyük ayran gömebilirsiniz. Çayla birlikte içmemenizi tavsiye ederim çünkü acı insanın bu reseptörlerini e, biraz şey yaptığı için, felç ettiği için sıcak daha sıcak, soğuk daha soğuk gelebilir. Yine de böyle bir yerde şu sıcak havada, şu esintiyle içilen ayranın sürekli acıysa tadı gibi yok. Sevil Çay Ocağı yani tüm esnaf için ve bilmeyen sizler için inanılmaz farklı bir lezzet seçeneği. Yandım.
Efendim biliyorsunuz lezzet keşfinde genellikle popüler yerlere de gidiyoruz ama kimsenin bilmediği adresleri de e, kovalıyoruz. Biraz kokusu da çekiyor bizi. Şimdi çok enteresan bir yerdeyiz. E, Eminönü'nde, Tahtakale'de hanlar çok önemli biliyorsun. Han içlerinde de ciddi bir ticaret dönüyor. Yani hanın dışına baktığınızda dükkanlar var ama han içlerinde eskiden şöyle e, tarif etmek lazım. Tarihi zamanlarda malları tabii bizim arabalarla çekmiyorlar. At arabalarıyla vesaireyle, yani ona benzer şeylerle, sıpalarla vesairelerle getiriyorlar. Ve buradaki eski agora tipi, mesela bu Bizans sarnıcının üzerine yapılmış bir e, şeyin içinde, meydanın içindeyim görüyorsunuz zaten. E, o agora tipi şeylerde, e, dükkanlarda da türlü çeşitli ihtisas alanlarından mallar alınıp satılıyor. Bunlar hep küçük ticaret ama biliyorsunuz ki hani ekonomi küçük ticaret üzerinden dönüyor. Şimdi gelelim buraya. Burası Özdeveli Kebap. Ee, çok eski burası için, yani en azından bu hanın e, şey işlerini, yemek işlerini burası hallediyor. Dolayısıyla e, birbirinden e, iyi ve kaliteli pidelerin olduğunu duyduk. Kokuyu biraz takip ettik, geldik. Ben iki şey tercih ettim. Bir tane karışık ama e, bugünlerde biliyorsunuz kuşbaşı ve kuşkaş çok sevilen pidelerden bir tanesi. Nasıl yapıldığı e, onu birlikte anlayacağız. Hani yan servisleriyle birlikte sevgili ustam gayet doyurucu bir şekilde pideyi yapmış. Ben böyle önce şurada şöyle çok dibini tercih etmezler ama ben en azından hamurun kendi lezzetini de alabilmek ve pişme lezzetini alabilmek için buradan başlamak istiyorum. Bakalım, bismillah. Bu İtalyanlar bizim kuşbaşıyı falan keşfederse var ya, ayvayı yedik. Adamlardan yüzde yüz daha iyiyiz bazı konularda. Ben yiyorum, ustam bakıyor, farkında mısınız? Ustam eline sağlık, çok güzel olmuş ya. Eyvallah. Kuşbaşı tamamdır, geçtim. Kimisi de işte e, benim gibi karışıklardan hoşlanır. Ben karışık için biraz daha küçük bir şey bulacağım. Ama bunun işi de biliyorsunuz böyle karıştırırsınız. Böyle yeniyor değil mi?
Doğru efendim.
Dürüyorsunuz efendim. Amel defteri dürür gibi. Dürdükten sonra bakıyorsunuz karışık nasıl diye. Özdeveli kebap nereden geleceğini zaten.
Evet, kendi memleketimizin ürünüdür.
Kendi memleketinden getirdiği bir e, sucuk.
Evet efendim.
Çok güzel bir peynir. Açıkçası alt tarafta zaten kıymayı, kuşbaşıyı vesaireyi görüyorsunuz. on numara bir karışık pizza tadında ama kabul edelim ki bu pide işinde gerçekten en kafaya koşanlardan bir tanesi de Kayserili ve Kayseri ve Kayseri Develi özellikle.
Evet anlamda. Doğru.
Kaç senedir abi sen bu işi yapıyorsun?
Abi kırk iki.
kırk iki yıllık bir lezzeti tadabilmek için buraya geleceksiniz. Ustama selamımı söyleyeceksiniz ama ille de mutlaka karışık yiyeceksiniz. Afiyet bal, bam bam olsun.
Şimdi kimi yerlerde böyle geldiğiniz zaman elinizde paketlersiniz. Niye paketlersiniz? Gömeceğiniz bir mesela menü ya da gömeceğiniz bir öğünü. Açıkçası döner artık bizim milli yemeklerimizden bir tanesi. Fakat hep altını çizdiğim üzere iyi döneri nerede bulacağını ya arkadaşına soracaksın, damak tadına çok güvendiğin arkadaşına, ya da koklayarak o seni kalabalığın götürdüğü yere götürecek. Zümrüt Büfe'deyiz. Zümrüt Büfe'yi biz e, Büyük Usta Vedat Milor'un ağzından zaten dinledik. Bu adama her şeyi sevdirmek mümkün değil biliyorsunuz. Ama sonuç itibariyle Zümrüt Büfe hem burada yaşayan esnafın hem de ismini bilen birçok ciddi turistin, yerli turistin ve yabancı turistin gelip çok hızlıca e, doyup e, ve genelde herhalde benim gibi e, sandviç tercih ediyorlar. Çünkü öyle şey e, bu gibi yerlerde böyle hani porsiyon tabak vesaire falan filan çok meşakkatli bir şey. Meşakkat yerine hızlıca ne bileyim böyle tombik bir pide içerisinde çökebileceğiniz bir şey olabilir. Öncelikle şunu söyleyeyim, tabii et önemli her şeyden önce. Gördüğünüz gibi oldukça yağsız ama yaprak döner. Kabul edelim ki iyi eti bulmak çok zor. Şimdi herkesin bir iddiası var. Benim etim işte şeyde Balıkesir. Ya Balıkesir'de kaç tane hayvan var ki bütün Türkiye'deki gastronominin, işte dönerin, kebapçının vesairenin falanın filanın, e, sulu yemekçinin etini karşılasın. Mümkün değil ama şöyle bir şey vardır. En azından kafanızı rahat yastığa koyabileceğiniz bir e, esnafla anlaşıp seneler boyunca aynı tadı tutturabilmek. Burada e, etin kendine ait bir harmanı var. Artık bunu marine ediyorlar mı etmiyorlar mı bilmiyorum. O kadarını sormamak lazım. Önemli olan ilk tadımda ağzına neyin geldi. Ben bugün tombik döneri tercih ettim. Bakacağım gerçekten ee, söyledikleri kadar var mıymış. Esnafın namuslusu var, namussuzu var. Daha az namuslu olanı biliyorsunuz. Çok fazla şeyle, salatayla vesaireyle kendi tadını gizleyebilir ürünün. Ama burada ürün kendisini ön plana çıkartıyor ve çok fazla gizli kalmıyor. Dolayısıyla eğer bir bölümde ben ciddi ciddi doymanın peşindeyim derseniz böyle bir porsiyon tombik ekmekle şu sıralarda bulunacak şey değil. Zümrüt Büfe'yi pas geçmeyin derim. Tahtakale lezzetleri içerisinde en elegantı, bir de en tercih edilebilir olanı. Bakıyorum sana. Efendim biliyorsunuz çok koşanla çok yiyen çabuk yorulur. Sonuç itibariyle bir ile ayaklarınızı, biriniz de çenenizi yoruyorsunuz. Gerçi e, şu ana kadar baktığım lezzetlerin hiçbiri fena değildi. Ama ne olursa olsun biliyorsunuz arada bir Mola vermek gerekiyor. Ben molalarda artık ezberlediğiniz benim tercihlerimi molalarda genellikle iyi pişmiş bir Türk kahvesini tercih ediyorum. Şimdi öyle bir yerdeyiz ki Tahtakale'nin aslında en modern duran yerlerinden bir tanesi. Niçin modern duruyor? O demin size gösterdiğim han vardı ya, mesela bir han içine gitmiştik pide yemek için, hatırlıyorsunuz. E, burası o hanı almış ve restore etmiş. Ünlü bir marka. Kabul edelim, ünlü bir marka. Aslında bir çay markası. E, fakat öyle bir agora haline getirmiş ki aslında biz Osmanlı döneminde gördüğümüz, yaklaşık olarak hani saray döneminde gördüğümüz agoranın aynısını görüyoruz. Bizans'ta bu yok. Osmanlı'nın son döneminde var. Ve burada e, yüksek ihtimal insanlar yine aynı amaçla, demin dediğim gibi ticaret amacıyla kullanılan bir yer. Fakat burada bir kompleks yaratmış. İçeri girdiğinizde içecekle başlıyor. Bir yandan e, pastaneyle devam ediyor. Bir yandan atıyorum çikolatacıyla devam ediyor. Bir yanına bakıyorsunuz restoran var. Bir yanına bakıyorsunuz çıkışta da güzel bir marketing alanı yapmış kendisine. O markette de işte neden yararlanıyorsanız e, onu alabiliyorsunuz. Burada önemli bir şey, kahve içene yüzde on indirim var. Diğer şeylerde de hani bahsettiğim dükkanlarda hediyelik eşyasına kadar düşmüşler. Marka iyi ve giderek de büyüyor. Benim hoşuma gitti açıkçası. O yüzden mecburen veremiyorum ama bulunduğum yerin ismi Betan. Betan, Betan'da ben kendime orta pişmiş kallavi bir Türk kahvesi söyledim. Fakat kahve kültüründe bilirsiniz, ağzınızdaki, çok affedersiniz, iç florayı toparlamak için mutlaka ve mutlaka ondan önce ya suyu içmeniz lazım lezzetine ulaşabilmek için, ya da o lezzeti yine dil reseptörlerinde yükseltecek herhangi bir e, ne diyelim uyarıcı içmeniz lazım. Burada yapılan, kahvenin yanında yapılan uyarıcı reyhan şerbeti. Biliyorsunuz Türkiye'de endemik olsun olmasın bir sürü bitki var ve bu bitkiler içerisinde hemen hemen hepsinin şerbeti ya da reçeli yapılabiliyor. Reyhan kendi içinde acımtırak bir tadı olmasına rağmen şekerle buluşunca hoş bir likör olmuş, anladığım kadarıyla şerbet olmuş. Bir kere şekerli değil, o önemli. Ağzının rayası toparlandıktan sonra lokumu en sona bırakacaksınız. İç şeyinde garantisi olmak için. Şunun şekeri kesmezse lokumu artık ne yiyeceksin? Diyeceksin ki Mesut abi boşaltı semeri niye, affedersiniz ama neredeyse insan öyle hissediyor. Efendim sağlığınıza, saatinize kırk yıllık hatırınızı içiyorum. Köpüklüymüş ya. Yarım kilo köpük mü olur?
Evet, Tahtakale'de aslında mekanların her birinin kendi öyküsü var. Safa da öyle bir yer, Antep kökenli bir yer. Ee, iyi bir tatlıcı. Gördüğünüz gibi zaten çeşitli tatlılar var. En ucuzundan en pahalısına kadar hangi keseye uygunsa oradan takılıyorsunuz. Bugün biraz fark, fark ettiyseniz hani Tahtakale dedik, esnaf dedik, biraz fazla yedik. Açıkçası esnafta böyle göbek yok. Kimsenin kalbini kırmayalım, kimseyi gücendirmeyelim. Ama ne olursa olsun benim gençliğimin yarısı işte şu gördüğünüz tatlıyla geçti. Tulumba diyebilirsiniz buna. Değişik değişik isimleri vardır. Kimisi şambali der, yalandır, öyle bir şey yok. Ee, ben bildiğim halka tatlısı diyorum. Halka tatlısı yine tulumba mantığıyla yapılmış ve şerbeti dökülmüş bir tatlı. Nedir? Günlük kalori ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Eğer canınız tatlı çektiyse tatlı ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Aynı zamanda son derece pratik bir şekilde öğütebiliyorsunuz. Şimdi Tahtakale'ye gelip de bir esnaf gibi yaşayıp, bir esnaf gibi gezip ya da ne bileyim pazara çıkmış herhangi sıradan bir insan gibi gezip buralarda bu lezzetleri bakmadan görmeden olmaz. Dolayısıyla her yediğiniz afiyet, her yediğiniz bal, her yediğiniz şeker olsun, hastalık olmasın yalnız. on sekiz yaşıma geri döndüm. on sekiz yaşlarında hiç rahat durmayan bir adamdım. Size de afiyet olsun. elli yaşıma geri döndüm. <laughs> on sekiz yaşı yaşatmadılar, elli yaşıma geri döndüm. Ellerinize sağlık ustam. Safa'ya uğramayı unutmayın. Afiyet bal şeker olsun. Ne lezzetlerdi değil mi? Vallahi benim de unutamayacağım keyifli bir gün oldu. Güzel güneşli bir günde serin sokaklarda dolaştık. Zilliyi kırdık, yine karnımızı doyurduk. Şimdi lezzet keşfi dilerim ağzınızın lezzetiyle istediğiniz gibi bir bölüm olmuştur. Gelelim asıl soruya. Ben buradan Marmara Park A V M'ye nasıl gideceğim? O kadar basit ki arkamda otobüs durakları var. Hangi birine binerseniz binin mutlaka sizi Marmara Park A V M'ye çıkartacak metrobüs, otobüs gerekli bütün ulaştırmalara e, uzatıyor. Çünkü hemen bir baktığınızda arka tarafımda Eminönü Meydanı'nı görüyorsunuz. Eminönü'nden ben Marmara Park A V M'ye nasıl giderim diye sorarsanız herkes size parmakla gösterir. Beylikdüzü'nde görüşmek üzere. Ha bir dahaki bölüm kimse bilemez. Afiyet olsun.